Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Fatih ben. Ee, A Y T Fizik Basınç ve Kaldırma Kuvveti ünitesinden basınç konusuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, burada dikkat çekmek istediğim birkaç nokta daha var. Ee, ondan sonra katı basıncını bitireceğiz. Ee, katılar kuvveti biliyorsunuz arkadaşlar olduğu gibi iletir. Yani biz bir çekiçle bir çiviye vurduğumuz zaman buradan hangi kuvvet gönderdiysek bu çivi aynı şekilde o kuvveti aslında diğer noktaya iletir. Tabii hani aradaki kayıpları, ısı, ısıya dönüşenleri falan e, yok sayarsak. E, buradan diyelim e, biz F kuvvetiyle vurduysak aslında F kuvvetini bu çivi metal olduğu için buradan çıkarır arkadaşlar. Fakat basınçta aynı şey söz konusu değil. Bakın buradaki kesit daha geniş. Ben buradaki basınçla buradaki basınç aynıdır diyemem. Sırf kuvvetler aynı diye. Çünkü kesit alanları farklıdır arkadaşlar. Buna dikkat etmekte fayda var. Aynı şekilde e, bir diğer konu da prizmaların e, basınçları, yani yere uyguladıkları basınçları arkadaşlar biz P eşittir H D G formülüyle bul-, bulabiliyoruz. Bunu zaten sıvı basıncında da kullanacağız. E, sorularda bu şekilde de yani bize öz kütlesini verip, yani D'yi e, öz kütlesini verip e, basıncını sorabilir. Yere uygula-, yüzeye uyguladığı basıncı sorabilir. E, Bu durumda bakın gördüğünüz gibi e, şeyden, kesit alanından hiç bahsetmedik. A veya B yok formülde. Bunun sebebi e, bunun zaten kesit alanının her seviyede aynı olması arkadaşlar. Sadece yüksekliğe bakıyoruz yani. Öyle düşünebilirsiniz. Yükseklik, yer çekimi ve öz kütleye bakıyoruz. Kesit alanıyla bu sefer bir işimiz yok. Eee Bir örnek soruyla çözelim. Zaten daha rahat anlayacaksınız. Taban yarıçapı on santimetre, yüksekliği seksen santimetre olan şekildeki içi dolu silindir bir buçuk gram bölü santimetre küp öz kütleli maddeden yapılmıştır. Buna göre silindirin yatay düzlemde uyguladığı basınç kaç paskal'dır diye sormuş bize arkadaşlar. Pascal'ın birimi neydi? Ben burada bir hatırlatma yapmak istiyorum. Newton bölü metrekare arkadaşlar. Biz burada Ee, yani bizi Pascal hesaplarken aslında metre biriminden kullanmamız lazım. Burada e, seksen santimetre ne kadar eder? sıfır virgül metre eder arkadaşlar. E, formülümüzü hemen yerine koyalım. P eşittir H D G sıfır virgül sekiz çarpı bir buçuk çarpı yer çekimi on. Ne yaptı? on ile sıfır sekiz sekiz etti. sekiz ile bir buçukta ne etti? on iki etti arkadaşlar. Cevabımız Adana. Bir diğer soru, özdeş ve türdeş iki tuğla şekil birdeki gibi yerleştirilmiştir. Tuğlalar şekil ikideki konuma getirildiğinde tuğlaların yere uyguladığı basınç, tuğlaların yere uyguladığı basınç kuvveti, tuğlaların birim yüzeye uyguladığı basınç kuvveti niceliklerinden hangileri artar? Tuğlaların yere uyguladığı basınç artar mı arkadaşlar?
Tabii ki artar. Çünkü kesit alanı değişmiş. Bunun ağırlığı değişmiyor ki. Bunun ikisi de zaten özdeş. Kesit alanı azalmış. Basınç tabii ki artar. Yere uyguladığı basınç kuvveti değişmez arkadaşlar. Bunun sebebi biliyoruz ki e, basınç kuvveti birim yüzeye uygulanan basınç çarpı yüzey alanıdır. O yüzden ağırlığı değişmedikçe bu ikisi türdeş zaten. E, hiçbir şey ekleme çıkarma da yapmamış. Ağırlığı değişmedik, değişmedikçe basınç kuvveti değişmez. Tuğlaların birim yüzeye uyguladığı basınç kuvveti. Ne demek birim yüzeye uygulanan basınç kuvveti? Zaten basınç demek. E, basınçları artar demiştik. bir ve üç diyeceğiz arkadaşlar. Dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.